Vücuttaki tüylerin alınması profesyonel sporcuların sıkça yaptığı uygulamalardan biridir. Her spor dalı için vücuttaki tüylerin performansı arttırdığına dair henüz geçerli bir kanıt olmasa da bazı sporcular tüylerinin mutlaka alınması gerektiğini düşünür. Futbolcular neden tüylerini alır? Birçok sporcu vücut tüylerinin alınmasının yaraların iyileşmesine yardımcı olduğunu düşünür. Açık yaralara çabuk müdahale edilebilmesi ve bandajlama işleminin daha kolay yapılabilmesi için vücuttaki kılların alınması iyi bir yöntem olabilir. Yaralar tüysüz ciltte daha hızlı iyileşir. Ayrıca yaralara uygulanan merhem, alkol gibi tedavi edici bileşenler ve malzemelerin uygulanması daha kolay ve pratik hale gelebilir. Kaslı olan bacakların tüysüz olması estetik açıdan daha iyi göründüğü için bacaklarını gösterip şov yapan onlarca futbolcu vardır. Bunlardan biri de Cristiano Ronaldo'dur. Tüysüz bacakların aerodinamik açıdan yapılan araştırmalarda tüylü bacaklara göre neredeyse hiçbir fark olmadığı sonuçlarla gözlenmiştir. Serin havalarda yazın dahi olsa vücuda temas etmesi tüylerin alınmasından sonra çoğu insanda ferahlama hissi yaratıyor. Yaz ayında kuaförden çıktığınızda hafif bir esintinin size vermiş olduğu rahatlığı hatırladığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tüysüz olmak daha pürüzsüz bir yüzeye izin verdiği ve yağların kıllarla tıkanmasını önlediği için spor masajına yardımcı olur. Aynı zamanda vücut tüylerinin alınması sporcunun kir ve terik vücudundan daha kısa sürede temizleyebilmesine izin verir. Sporcular için performans kıyafetleri genellikle vücuda çok yakın yapışkan malzemelerden yapılır. Cilt ve spor giyim ürünleri arasında fazladan bir katmana sahip olmak, giysilerin hareket etmesini ve sürtünmesini sağlayarak rahatsızlık hissi ve hatta kabarcıklara neden olabilir. Sporcular daha rahat ve konforlu hissetmek amacıyla vücut tüylerini alır. Tüy alma yöntemleri nelerdir? Tüy almanın birçok yöntemi vardır. Tıraş bıçağı ya da tüy dökücü kremler ile acı duymadan tüylerden kısa süreli de olsa kurtulmak mümkündür. Oldukça kolay ve pratik olan bu yöntemlerin dezavantajı ise çok kısa sürede tüylerin uzanmasıdır. Tüylerin kısa sürede uzamaması için ağda yapılabilir ya da epilasyon cihazlarından faydalanılabilir. Kılları kökünden alan bu yöntemler sayesinde yüzeysel kesimlere göre daha uzun süre tüysüz görünüm korunabilir. Biraz acılı olması ve sonuçta yine tüy sahibi olunması ise bu yöntemlerin dezavantajıdır. Ayrıca lazer epilasyon ile tüylerden tamamen kurtulmak da mümkün. Bu yöntemin dezavantajı ise işlemin geri dönüşümsüz olması, tüy alma yöntemleri tamamen sporcunun kendi isteğine bağlıdır. Tüy aldıktan sonra daha hızlı ve çok mu çıkar? Tüyler kökünden alınmışsa tıraş yöntemine göre daha uzun sürede çıkar. Jilet ve tüy dökücü kremler ile tüylerin sadece görünen bölgeleri alınır ve kökler kalır. 1-2 gün içerisinde tekrar çıkar. Tüyler düzenli olarak ağda ile alınırsa kıl köklerinde zamanla güçsüzleşir ve kıl hacminde azalma gözükür.
Ağda ile alınan kılların çıkış süresi 4 haftayı bulabilir. Jilet ile tüy alma işleminden sonra tüylerin daha hızlı ve daha çok çıktığına dair söylentiler olsa da yapılan çalışmalar tüylerin alınan bölgesinde tüyün üzerinde herhangi bir etkisine sahip olmadığını kanıtlamıştır. Jilet ile tüy alma işleminden sonra tüylerin daha hızlı ve daha çok çıktığına dair söylentiler olsa da yapılan çalışmalar tüyleri almanın tüyün yapısına üzerine herhangi bir etki olmadığını kanıtlamıştır. Tüy almanın sağlığa zararları var mı? İstenmeyen tüylerden kurtulurken hijyenik yöntemler uygulandığı takdirde sağlığa zararlı bir yanı yoktur. Lazer epilasyon gibi uzmanlık gereken tüylerden kurtulma yöntemini tercih ederseniz sıkı bir araştırma yapmalısınız. Uygulamayı yapan kişinin uzman ve kullanılan yöntemin cildine uygun olması hem işlemin etkinliğini arttırır hem de cilt üzerine herhangi bir yan etki yaşanmamasını sağlar. Lazer işlemi öncesi ve sonrasında uyman gereken kuralları tamamen uygulamalısın.